Herkese merhabalar. Bugün Philips PowerPro City elektrik süpürgesini tanıtmak için buradayım. iki bin on sekiz yılının ödüllü süpürgesi. E, temel özellikleri tek seferde hava ve tozu ayırabiliyor Power, PowerCyclone beş teknolojisiyle. Boşaltması kolay toz haznesini, e, ince tozları ve alerjik malzemeleri de hapsedebiliyor yüzde doksan dokuz nokta dokuz oranında. Sapa entegre yumuşak fırçası var. Tak çıkar yöntemiyle kullanabiliyoruz. Active Lock bağlantısı, üç yönden emiş gücü, sert zeminler için tasarlanmış özel bir e, aparatı da var. Süpürgenin üzeri oldukça sade bir tasarıma sahip, iki adet tuştan oluşuyor. Tuşlardan bir tanesi açma kapama tuşu, bir diğeri de kabloyu toparlayan tuşumuz. Ee, bizim bambu türü bir halımız var. Çok tüylü bir halı değil. Bakalım böyle ince bir halıdan bile ne kadar e, kir çıkacak. Oh. Halının sadece bir köşesini çektim ve hazneye yaklaşalım. İçerisinin ne kadar toz dolduğunu görebiliyorsunuzdur. Tamamını süpürdüğümüzde ne olur artık hayal bile edemiyorum. Çekiş gücü gerçekten çok iyi. Onun haricinde e, buradan çok basit bir tuşla çıkarıp yumuşak başlıklı fırçayı aktif hale getirebiliyoruz. Burada yine e, ayarları var. İşte yatak, koltuk, halı, parke. Nerede kullanmak istiyorsan ona göre ayarlıyorsun. Bir de burada bir aparatımız daha var. Bunlar da süpürgelik kenarlarına ya da daha ince koltuk aralarına kullanılan aparat.
Bu genel temizlik için olan e, parçamız. Hemen hemen her yerde bunu kullanıyoruz. Parke aparatına geçmeden bunu göstermek istedim. Şimdi parke aparatıyla parkeyi süpürmeyi deneyeceğiz. Evet, parkeye de oldukça iyi bir şekilde tutunuyor. Tutunduğu için gerçekten de yüzde doksan dokuz nokta dokuz oranında toz topluyor bence. Şimdi de e, haznemizi nasıl boşalttığımıza bakalım. Evet, şimdi toz toplama aparatımızı nasıl boşaltacağımızı göstereceğim. Çok kolay bir şekilde çıkıyor. Ve şurada bir tuşumuz var. Gerçekten inanılmaz toz topluyor. Temiz olduğunu düşündüğümüz evden bile bu kadar toz çıkıyorsa hayret edilecek bir şey. Burada bir filtresi var. Bu filtresi de yıkanabilir bir filtre. Söküp filtreyi yıkayabiliyoruz. Aynı zamanda bir de arkada bir filtremiz var. Şurada bu filtremiz de aynı şekilde yıkanabilir özellikte. Bence gerçekten fiyat performans ürünü. Zaten Philips'in elektrik süpürgesinde ne kadar önde gelen bir marka olduğunu biliyoruz. Deneyimleyerek de görmüş olduk. Tavsiye ediyoruz. Teşekkürler. Salonun tamamını süpürdükten sonra haznenin <laughs> dolu halini göstermek istiyorum. Gerçekten yüzde doksan dokuz nokta dokuz değil de yüzde yüz gibi duruyor. İnanılmaz. Neyin içinde yaşıyormuşuz? Gerçekten hayret ettim.